Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin merak ettiği pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını değerli hocalarımızdan, mezunlarımızdan ve öğrencilerimizden dinlemeye devam ediyoruz. Üniversite adayları için bu zor ve stresli süreçte yol gösterici olmaya çalışıyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızda bugün Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Film Tasarımı ve Yönetimi bölümünü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımızdan bilgiler alacağız. Başkent Üniversitesi Film Tasarımı ve Yönetimi Bölümü Başkanı Doçent Doktor Nihan Gider Işıkman hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhaba.
Mezunlar adına Başkent Üniversitesi Film Tasarımı ve Yönetimi Bölümü mezunu Nur Yankı Köksal bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba.
Ve öğrenciler adına da Başkent Üniversitesi Film Tasarımı ve Yönetimi Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Göksu Sencer Çoban da bizlerle. Siz de hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet Nihan Hocam, Film Tasarımı ve Yönetimi bölümünü bugün sizinle tanıyacağız. Tabii hem mezunumuzun hem öğrencimizin de tecrübelerini dinleyeceğiz. Üniversite adaylarının aklında pek çok soru var hocam. E, Film Tasarımı ve Yönetimi bölümü sözel puanlı öğrenci kabul eden bir bölüm.
Evet.
Hocam e, ben aslında ismini görünce bölümün hemen uygulamaların sanki ön planda olduğu bir bölümmüş gibi hissediyorum. Hemen sizden bilgiler alalım.
Evet, öğrenci arkadaşlarımız esasında hani bilinçli bir tercih sürecinde eminim ki e, başvuracakları programların, ders programlarını inceliyorlardır. Bizim de e, ve fa- farklı pek çok e, programda e, göreceklerdir ki Güzel Sanatlar Fakültesi altındaki Film Tasarımı ve Yönetimi bölümünde e, daha çok uygulama ağırlıklı bir program e, çerçevesinde süreç akıyor.
Evet hocam.
Ve dolayısıyla birinci sınıftan itibaren en son sınıfta işte mezun olana kadar farklı pek çok dersin içinde farklı alanlarda, farklı uzmanlaşma alanlarına, yollarına yönelmek adına uygulamalarla birlikte bir eğitim programı e, tasarlanmış durumda. Çünkü esasına baktığımız zaman hani film tasarımı e, dediğimizde çok uzun bir yolculuktan bahsediyoruz. on dokuzuncu yüzyılın başı, sonlarında başlayan bir sinema tarihinden e, başlıyoruz ve dolayısıyla hani temelde sinemanın e, dilsel yeterliliklerine hakim olmakla birlikte başlayan bir eğitim sürecinin içine bir yandan da hani bir yaratıcı endüstri olarak sinemayı anlamak, bir ideolojik aygıt olarak sinemayı anlamak, bir iletişim aracı olarak sinemayı anlamak ve bu noktada sadece filmi yapmak değil, Ne anlattığınız üzerindeki seçiciliğiniz ve yetkinliğinizi de şekillendirmek film tasarımı programının esasını oluşturuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla evet uygulama ama hani teoriyle de kuramla da desteklenen bir uygulama çerçevesinde bir eğitim programı film tasarımı ve yönetim bölümünde sürdürülüyor.
Muhakkak. Ki eminim hocam eğitimini alarak bu işi yapmanın çok büyük avantajları olacaktır. Yanılıyor muyum?
Evet, yani hani şeyde baktığınız zaman özellikle bu dijital teknolojiyle birlikte artık herkes hani birey düzeyinde görüntü üretebiliyor, paylaşabiliyor ama evet, yani şimdi buna baktığımızda sanki herkes ben hani bu alanda da bir profesyonel olarak da var olabilirim ya da anlatılarımla birlikte insanlara ulaşabilirim düşüncesi.
Evet. Video oluşturabiliyor.
Evet, çok doğru ve çok da güçlendiren bir düşünce esasında ama şunu da bir noktada göz önünde bulundurmak lazım. Yani bunu düşündüren milyonların içindesiniz. İşte e, belli işte platformlara e, dakikada beş yüz saatlik görüntü yükleniyorsa o beş yüz saatlik görüntünün içinde ayrışacak, insanların ilgisini, dikkatini çekecek ve vermek istediğiniz duyguyu, düşünceyi doğru bir şekilde, etkili bir şekilde karşıda hedeflediğiniz doğrultuda aktarabilecek anlatılar oluşturabilmek.
Hı hı. Evet. Ön plana çıkacak.
E bunun için de tabii ki hani bir eğitim programından, belli bir uygulama pratiğinden, belli bir düşünce pratiğinden gelmek anlatıcıları çok daha güçlendiriyor.
Evet hocam.
Dolayısıyla da eğitim bu noktada bir gereklilik olarak ortaya çıkıyor.
Hocam eminim e, ilgi gören alanlardan. Çünkü günümüzde hala e, aslında film üretmek, işte sinemaların ne kadar önemli olduğunu yani konuşmamıza gerek bile yok. Hepimizin hayatında çok önemli bir yeri vardır. Verdikleri mesajla, anlattıkları aslında e, belki karşı tarafa vermek istedikleri hikayeyle gerçekten e, bu yaratıcılığın ön planda olduğu da alanlardan bir tanesi. Tabii eminim siz eğitiminizde tüm bunları destekliyorsunuz. Ama böyle biraz hocam önemli midir yaratıcılık, işte bu alanda tabii ki çalışma isteği, hevesi, bunlar hep ön plana çıkan özelliklerdir diyebilir miyiz?
Evet, yani sonuçta bu bölüme ya da programımıza gelen öğrenci arkadaşlarımız açısından özel bir ilgiyle gelmek, hani bir sıfır önde olmak, yani şu anlama geliyor. Benim anlatacak şeylerim var. Benim bu dünyada artık içime sığdıramadığım duygularım, düşüncelerim var.
Bir mesajım var.
Evet, yani benim bu hayatta meselelerim var ve bunu anlatmak üzere e, filmi, görsel anlatıyı bir araç olarak kullanmak istiyorum. Farkındalık tabii ki adaylar açısından önemli bir e, bir sıfır önde başladıkları bir nokta olacaktır. İşte kimi bunu resmiyle yaparken, müzisyen bunu e, notalarıyla yaparken, müziğiyle yaparken bizim için de filmle yapmak.
Müziğiyle yapar, evet.
Ama burada tabii bir yandan da şunu da düşünmek lazım. Yani biz sinemadan başlattık ama günümüz itibariyle film dediğimiz zaman farklı çok farklı mecralarda e, ve farklı pek çok içerikten de bahsediyoruz. Yani sadece bir duyguyu, düşünceyi aktarmaktan öte, yani ticari anlamda düşündüğünüzde bir reklam filmiyle Görüntünün gücünü kullanarak yarattığınız etki bambaşka veya işte e, siyasi e, boyutuyla birlikte düşündüğünüzde işte bir e, propaganda aracı olarak görüntünün gücünü arkanıza alıyor olmak bambaşka.
Hı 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 hı.
İşin içine haber boyutunu e, dahil ettiğinizde.
Çok farklı.
Dolayısıyla film tasarımı dediğimiz zaman sadece hani sinema bir ifade aracı, duygu, düşünceden de öte bütün bu endüstriyel boyutlarıyla da e, birlikte düşündüğünüzde çok geniş bir alan, çok geniş bir uygulama alanı veya hani e, çok geniş bir iş istihdam alanı olarak da e, değerlendirmek gerekiyor.
Karşımıza çıkıyor.
Evet.
Mezunumuzu hemen biraz daha yakından tanıyalım. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Merhaba.
E, film tasarımı ve yönetimi mezunu Nur Yankı Köksal bizlerle, yüksek lisansınızı bitirmişsiniz. Doktora için herhalde çalışmalar devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
E, siz akademik yolda mı ilerlemeyi planladınız?
Evet, akademik yolda ilerlemek istiyorum.
Evet, ben hemen şunu sormak istiyorum. E, film tasarımı ve yönetimi bölümünü nasıl tercih etmiştiniz? Yani o üniversite adaylığı sürecine geri dönecek olursak neler söylersiniz?
Ee, Benim için önemli olan şey aslında anlatmak istediklerimi e, görsel olarak anlatabilmekti. Bu çok önemliydi. Düşüncelerimi, iç dünyamı görsel olarak anlatmak. Sıfırdan bir şey yaratmak aslında çok e, büyük bir şey ve önemli bir şey. Ve e, hocamızın da dediği gibi sinema çok e, güçlü bir anlatım aracı aslında.
Evet.
O yüzden ben de film tasarımı ve yönetimi bölümünü seçtim.
Seçtiniz. Aldığınız eğitimin size katkıları neler oldu? Hemen bunu da sormak isterim. Nasıl bir dört yıl geçirdiniz?
Çok keyifli bir dört yıl geçirdim. Sadece teorik derslerimiz yoktu. Aktif bir öğrencilik var aslında.
Hı hı.
Uygulamalı derslerimiz de var. Hani derler ya işin mutfağında öğrenin diye. Biz onu da yapıyorduk. Teori derslerimizi de alıyorduk. Yani sektöre girdiğimiz zaman sadece kitaplardan okuyarak girmemiş oluyoruz. Yani e, kamera nasıl kullanılır, kurgu nasıl yapılır ve bunun gibi birçok şey aslında öğrenmiş olarak giriyoruz. Ve bu çok büyük bir avantaj aslında bir öğrenci için.
Hı hı. Hı hı. Ee, yüksek lisans bitti, doktoraya başlayacaksınız. Böyle üzerinde çalışmak istediğiniz bir alan var mı?
Evet.
Uzmanlaşmak istediğiniz bir alan?
Dünya sineması olarak düşünüyorum ama tam hani özel olarak e, indirgeyemedim ama düşüncem bu yönde.
Hı hı. Dünya sineması. Aslında her bir konu kendi için tabii ki çok özel, çok farklı. Hocam böyle alanlarda uzmanlaşmak mümkün mü bu bölümde de?
Tabii ki şimdi hani film tasarımı dediğimiz zaman esasında bir hani e, sosyal bilimin e, aracı olarak filmi değerlendirmek lazım ve içinden çıktığı toplumun sosyal, siyasal, ekonomik boyutlarından eklenen, etkilenen ve etkileyen bir e, araçtan bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani e, akademik yolda devam eden bir mezunumuz bugün bizimle birlikte o e, anlatılara bu noktadan yaklaşarak toplumların anlaşılması, işte mesajın iletilmesi, insanların belli hassasiyetler gösterdikleri konuların belirlenmesi, bunu yaparken de ama filmin kendi dilsel unsurları, yeri geldiğinde bir kameranın kullanımı nasıl işliyor veya e, Yankı yüksek lisans tezinde oyunculuk üzerine çalıştı. Bir oyuncunun malzeme olarak kendini yönetmenin oyuncuyu kullanması nasıl işliyor?
Hmm.
Farklı pek çok anlatı boyutu ve toplumsal boyutuyla birlikte almak mümkün.
Alan var.
Ve eğitim programı içinde de zorunlu derslerle temel bir formasyon kurulduktan sonra seçmeli derslerle birlikte hedeflenen esasında öğrenci arkadaşlarımızın e, gitmek istedikleri yolları belirleyerek tecrübe edinmelerini, biraz daha hani bilgi birikimlerini arttırarak alana hazırlanmalarını sağlamak. Kimi teknik kameramanlık üzerinden ilerler, daha sinematografi ağırlıklı bir yapıda. Kimi kurgu üzerinden ilerler, kimi teorisi üzerinden ilerler. Dolayısıyla böyle farklı yollar üzerinden bir eğitim programını e, sürdürmek tabii ki mümkün.
Uygulamalar çok önemli. Eminim siz de eğitim hayatınızda uygulamalardan bol bol aslında yararlandınız ki e, sonrasında, yani mezuniyet sonrasında o profesyonel iş hayatında eminim bunların çok büyük avantajları olacak. Sizler bu anlamda neler yaptınız?
Tabii biz dokuz kısa film çektik. Ee, Bizim vize ve finallerimiz zaten bu şekilde oluyordu. Bu kısa filmleri çekerken ister istemez kamera nasıl kullanılır, ışık nasıl olmalı, ses nasıl olmalı, e, kurguyu nasıl yapıyoruz hepsini bir şekilde öğreniyoruz.
Aslında teknik olarak da değil mi hocam? Tüm bu e, ne diyelim bilgiler paylaşılmış oluyor öğrencilerle.
Tabii ve öğrenci arkadaşlarımız bir yandan da tabii ki ekip içinde hani sinema, film yapımı dediğimiz zaman bir yandan da kolektif bir süreçten bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, ilerideki iş hayatı da şu anda biz bu stüdyoda işte onlarca kişi tek bir yayının ortaya çıkması için uğraşıyoruz ve dolayısıyla bu kolektif üretim sürecinin içinde farklı projelerde farklı rolleri de deneyerek kendilerine en uygun noktayı bulmak adına da şansları olmuş oluyor veya o noktada tecrübelenme şansları da farklı noktalarda da tecrübelenme şansları oluyor. Hem bunları yarın bir gün uygulama alanında kullanmak ya da e, işte bir anlatıyı analiz ederken oradaki o unsurun işleyişine dair kendi tecrübesinden de yola çıkarak bilgiyi kullanmak.
Bir şey katmak.
Evet.
Evet. Hocam staj yapmak mümkün müdür?
Tabii ki. Tabii ki. Yani bizim e, programlar çerçevesinde zorunlu staj veya gönüllü staj çerçevesinde arkadaşlarımızın staj imkanları oluyor. Ama hani şöyle de bir şey var. E, artık hani büyük kurumsal yapıların içindeki staj uygulamalarının dışında biz zaten öğrenci arkadaşlarımıza her zaman söylediğimiz o. Yani üniversite programına girdiğiniz zaman sadece dersler ve buradaki işte uygulamalarınız değil, aktif bir öğrencilik e, hayatı. Okulda olmadığınız müddetçe zaten sette olun. Ara tatilde, yaz tatilinde sette olun. Dolayısıyla hani staj derken çalışmak ve referans biriktirmek, o üretim ağının içine girmek öğrencilik hayatının doğal bir parçası zaten olmalı.
Hemen o zaman öğrencimizi de tanıyalım. Ee, Başkent Üniversitesi Film Tasarımı ve Yönetimi üçüncü sınıf öğrencisi ee, Göksu Sencer Çoban da bizlerleydi. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Siz nasıl tercih ettiniz bu bölümü?
Ee, ben ş- yani evet yani aslında şöyle e, ya benim zaten çocukluktan beri gelen bir şey vardı.
Bilerek, tanıyarak geldiniz eminim.
Ya filmler, işte diziler. Genel anlamda şeyi çok merak ediyordum. Yani hani kamera arkasını çok merak ediyordum.
Ne oluyor orada?
Ne oluyor, nasıl çekiyorlar hani e, genel anlamda o tarafa çok ilgiliydim.
<laughs> Hı hı.
O yüzden e, bu film tasarımı ve yönetimini seçtim. Radyo televizyonda da aslında düşünüyordum ama film tasarımı birazcık daha böyle e, uygulamalı olarak daha ağırlıklı olduğu için aslında film tasarımı ve yönetimini e, seçmiş bulundum.
Hı hı.
Bu şekilde.
Nasıl geçiyor öğrencilik?
Yani <laughs> bayağı zor geçiyor. Yani gerçekten şöyle söyleyebilirim. Çok yoğunuz. Yani çünkü e, hocamızın da dediği gibi yani bir filmde bir sözümüzün olması gerekiyor. Bir şey anlatmamız gerekiyor ya da hayatımızdan bir parçaları e, oraya aktarmamız gerekiyor. Ya bundan dolayı da ya bu çok emek isteyen ve e, uzun bir aşama. Bunun film öncesi var, sonrası var, çekimler var, montaj. Yani bayağı aslında yoğun çalışıyoruz. Koronada bile e, çok aktif çalıştık.
Çalışmaya devam ettiniz.
<laughs> Yani e, durmadık, film çekmeye devam ettik. Bu şekilde geçiyor.
Hocam tabii bir şey ifade edebilmek için gerçekten kişinin kendisini de çok iyi yetiştiriyor olması, kültürel seviyesinin de belirli bir seviyede olması gerekiyor. Yani çok basitmiş gibi değil mi? Belki konuşuyoruz ama bu hiç de kolay bir süreç değil.
Evet, çok haklısınız. Zaten buraya gelirken ki o ön hazırlık, biraz önce bahsettiğimiz aşamada arkadaşların bir şey anlatmak üzere gelmeleriyle bağlantılı.
Hı hı.
Dolayısıyla hem önceki süreçte hem de öğrencilikleri sürecinde aktif sosyal hayatın içinde olarak, gözlemler yaparak, farklı pek çok disiplinden de beslenerek, E bunu hem dersleriyle hem işte çift anadal, yandal gibi imkanlarla, hem Erasmus gibi işte öğrenci değişimi programlar gibi programlardan faydalanarak, dünyaya açılarak, hem işte öğrenci topluluklarının içinde yer alıp aktif olarak e, hayata girerek, sosyal e, süreçleri yöneterek kendilerini beslemeleri, dolayısıyla da ne anlatacağım ve nasıl anlatacağımın cevaplarını bulmaları e, kesinlikle çok iyi işliyor.
Fırsatlarla. Hı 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 hı. Bu fırsatları iyi değerlendirmek gerekiyor. Sizin mezuniyet sonrası için bir planınız, programınız var mı?
Evet var. Ee, aslında şu an iki aşamadayım. Ya akademik olarak düşünüyorum e, ya da direkt e, sete e, görüntü yönetmeni olmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki bu iki aşamada şu an çok kararsızım.
Hı hı.
E, bu ikisinden birisine yöneleceğim.
Peki belki yüksek lisans yaparken de çalışma hayatına başlanabilir, değil mi hocam?
Tabii ki.
Bu da bir fırsat aslında.
Evet.
Ee, karar verme sürecinde belki size yardımcı olacak tabii.
Evet, aslında iki tarafı da görmek istiyorum.
Hmm.
Ondan dolayı yani yüksek lisans kesin olarak yapacağım. Ee, Ondan sonra karar.
Staj var mı planlarınız arasında bu önümüzdeki süreçte?
Ya şöyle staj olarak e, bir planım yok. Çünkü zaten biz her çektiğimiz filmde aslında kendi setimizi kurmuş oluyoruz zaten.
Hı hı, hı hı.
Yani kameramızı, ışığımızı. Yani aslında bir sete de gittiğinizde ya da bir staja da gittiğinizde olan olaylar benzer ortamlar.
Benzer ortamlar.
O yüzden aslında biz e, her film çektiğimizde kendi setimizi kurduğumuz için bir nevi de kendi tecrübemizi kendimiz de kazandığımız için yani e, bir sorunu biz çözmek zorunda olduğumuz için de yani o yüzden staj e, çok şey olarak bakmıyorum.
Bölüm temsilcisisiniz.
Evet.
Ee, nedir bölüm temsilcisi? Alanınızda ya da bölümünüzde neden önemlidir?
Yani şöyle öğrenciler ve hocalarımızla aslında bağıntılı olan bir köprü diyebilirim yani. Hani öğrencilerimizin e, istekleri doğrultusu yani benim iletmem gereken her şeyi aslında ben iletiyorum. Bölümle ilgili ne yararlı olacak, ne zararlı olacak bu tarz şeylerde yardımcı aracı gibi bir şeyim.
Evet. Siz ön plandasınız.
<laughs> Evet.
<laughs> Hocam tabii öğrenci hoca ilişkisi çok önemli. Ki sizin gibi uygulamaya dönük bölümlerde eminim siz artık bir aile gibi oluyorsunuz.
Evet, demin e, Göksu e, konuşurken onu düşündüm. Bizim esasında her gelen öğrencimiz, biz bir de öyle yaparız. E, Eylül döneminde e, programa başlarken mezunlarımızdan mevcut öğrencilerimize kadar çağırdığımız bir tanışma toplantısı. Çünkü her gelen öğrencimiz bizim için esasında bir yandan da ekip üyesi. Biz bir yandan da çünkü ders programımızın haricinde eğitim dışı etkinliklerimizle de birlikte öğrenci arkadaşlarımızla üretimin içinde olmak üzere uğraşıyoruz. Bu yeri geliyor bir proje, bu projenin işte bir belgeselinin hazırlanması, işte bir web belgeseli formunda hazırlanması oluyor. Yeri geliyor okul içindeki bazı etkinliklerin çekim süreçlerinde biz ekip olarak yer alıyoruz. Dolayısıyla veya e, sektör profesyonellerini çağırdığımız etkinliklerimiz, atölyelerimiz oluyor. Onlar da arkadaşlarımızla işbirliği içinde süreçleri yönetiyoruz. Dolayısıyla esasında her gelen öğrenci arkadaşımız bizim için bir yandan da ekip üyesi veya öğretim e, üyelerimizin e, bir yandan üretim çalışmaları devam ediyor. E, Kültür Bakanlığı destekleriyle yürüyebiliyor. Onda arkadaşlarımız sette bizle birlikte oluyorlar. Dolayısıyla ekip üyesi olarak hep birlikte e, üretiyoruz.
<laughs> Çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Aslında e, hoca öğrenci değil de böyle bir ekip gibi bir çalışma var.
Evet.
Tabii sizin tecrübelerinizden yararlanıyor olmak eminim öğrencileriniz için çok kıymetli. Hocam e, şu en önemli sorulardan bir tanesi, yani mezuniyet sonrası iş imkanları. E, tabii burada ailelerin de belki en e, izleyen ailelerin de belki aklındaki en önemli sorulardan bir tanesi.
E, film tasarımı ve yönetimi bölümünden mezun olduktan sonra nerede ne iş yapar hocam mezunlarınız? Hemen bilgiler alalım.
Evet, bu görsel işitsel anlatıları gördüğünüz bütün mecralar esasında bizim iş alanımız ve e, sadece ticari mecralar dışında artık biliyoruz ki hani alternatif mecralar da çok önemli istihdam alanlarını yaratıyorlar. Dolayısıyla e, sinema setlerinden televizyon kanallarına, çeşitli e, uzmanlaşmış yapım şirketlerinden kendi mecralarında içerik üretip oradan e, kendi kanallarını yaratarak izleyicilerine ulaşmalarına kadar çok geniş bir e, istihdam alanı var ve farklı uzmanlaşma alanlarıyla film yapım sürecinin e, aşamalarını düşündüğümüzde farklı işte senaryo aşamasından çekimine, çekimdeki işte sette bulunan farklı uzmanlık alanlarından sonrasında kurgusundaki farklı pek çok uygulama üzerindeki uzmanlaşmaya kadar işte e, renk düzeltiminden özel efektlere, e, kurgusuna, e, ses miksajına farklı pek çok aşamasıyla birlikte uzmanlaşarak kendilerine iş alanlarını yaratmaları mümkün ve dijitalleşmeyle birlikte artık sadece Türkiye sınırları da değil. Yani bizim pek çok mezunumuzdan ya da işte birlikte çalıştığımız arkadaşlarımızdan biliyoruz. Amerika'daki bir filmin storyboard'unun çiziminden Hindistan'daki bir filmin işte ses miksajında, kurgusunda görev alabiliyorsunuz. Dolayısıyla artık küresel bir endüstriden de bahsediyoruz film tasarımı ile ilgili düşündüğümüzde. Dolayısıyla çok geniş bir alan. İş ki e, hedefleri doğru belirlemek, iyi beslenmek ama buradaki beslenmeyi biraz önce konuştuğumuz yapıda farklı pek çok alanla e, iletişim halinde olmak, ilgi duymak ve biriktirmek ve sonrasında da alana çıkmak.
İletişim halinde olmak. Az önce vurguladınız aslında hocam ama çift anadal, yan dal gibi fırsatlar e, aslında çok da e, güzel fırsatlar olabilir bu anlamda diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, size gelen ya da sizden farklı bölümlere giden öğrencileriniz oluyordur. Çift anadal, yan dal gibi.
Oluyor. Oluyor ve bu öğrenci arkadaşlarımız için de biraz hani öğrencilik sürecinde evet hani yükünüz belki biraz artıyor ama o e, alana hazırlanmak anlamında farklı bir yoldan da beslenmiş oluyorsunuz ve dolayısıyla çok önemli.
Evet. Erasmus bunun için çok önemli bir fırsat olabilir.
Evet.
Yurt dışı bağlantıları önemli dediniz.
Evet.
E, herhalde hocam e, yine gönderdiğiniz Erasmus programı kapsamında pek çok öğrenciniz oluyor yurt dışına da.
Erasmus'la öğrencilerimiz iki farklı statüde gidebiliyorlar. Hem öğrenci değişimi, ders almak üzere gidebiliyorlar, hem de staj değişim programı da var Erasmus içinde. Dolayısıyla bu farklı olanakları öğrencilerimiz tabii ki kullanabiliyorlar.
Hı hı. Şimdi ben hemen sizlere tekrar dönmek istiyorum. Üniversite adaylarına mesajlarınız aslında bu alanda neden eğitim görmeleri gerektiğiyle ilgili neler söylersiniz? Bir mezun olarak, siz bu süreçten geçmiş bir kişi olarak, tabii siz akademi yolunu seçmişsiniz ve doktoranıza devam edeceksiniz. Siz henüz öğrencisiniz ama önümüzde tabii planlar, programlar var. Üniversite adaylarına neler söylemek, ne tür mesajlar vermek istersiniz?
Ee, Film tasarımı ve yönetimini seçmeyi düşünen öğrenci arkadaşlar kesinlikle gönül rahatlığıyla seçebilirler. Çünkü hem teorik hem de uygulamalı bir eğitim alıyorlar Başkent Üniversitesi'nde. Her şeyden önce çok donanımlı, bilgili ve tecrübeli bir akademik kadro var. Yani tam dört dörtlük bir şekilde kendilerini hani besledikleri müddetçe, Nihan Hocam'ın da dediği gibi mezun olabilirler.
Hı hı. E, neden peki bu alanı seçsinler? Yani kendilerini ifade edebilmeleri için çok çok e, aslında güzel bir alan. E, pek çok farklı alanda da aslında bunu sağlayabilirler belki ama e, neden film tasarımı ve yönetimi bölümü olsun?
Ee, Dediğimiz gibi film aslında çok geniş kitlelere ulaşabilen ve anlatım yapısı olarak çok güçlü bir iletişim aracı. Kendilerini ifade etmek istiyorlarsa bu bölümü seçebilirler o yüzden.
Siz neler söylersiniz?
Yani şöyle söyleyebilirim. Zaten günümüz e, video ağırlıklı, dijital medya ağırlıklı olarak gittiği için e, yani sürekli videolarla karşılaştığımız için yani zaten arkadaşlarım bu bölümü seçtikleri zaman yani sadece film olarak düşünmelerine gerek yok.
Hı hı.
Yani video ile alakalı, sesle, kurguyla alakalı. Yani hocamızın da söylediği gibi çok geniş bir e, çalışma alanımız olduğu için e, ondan dolayı hani bunu tercih edebilirler.
Hocam bazı mesleklerin geleceği merak edilir. Ama bu alan gerçekten geçmişten günümüze hiç o enerjisini kaybetmeyen, belki de enerjisi daha da yükselerek <laughs> devam edecek bölümlerden diyebiliriz herhalde.
Evet, yani biz çünkü bir yandan da bizim hani anlatıyı oluşturmamızı belirleyen teknoloji olduğu için teknolojideki gelişmeyle birlikte ve hani e, biraz önce söylediğimiz gibi e, toplumsal, sosyal, siyasal, ekonomik koşullarla birlikte, yani bir pandemi olduğu anda şu anda işte sinema salonları, gösterim ilişkileri, dağıtım zinciri, sinema bir, bir bambaşka bir yere gitmeye başladı.
Tabii. Gelişmeler. Evet. Başka bir konu.
Üretim süreçleri dolayısıyla sürekli yenilenen, evrilen, e, değişen, dönüşen bir yapıdan bahsediyoruz. Ve biraz önce hani arkadaşlarıma sorduğunuzda neden e, bu alanı seçsinler?
Bu bölüm.
Çünkü çok keyifli. Çünkü çok üretkensiniz ve hayatın tam göbeğindesiniz, içindesiniz. Her yeni projenizle, her anlatmak istediğiniz, yapmak istediğiniz filmle birlikte e, yeni e, bir şeylere başlıyorsunuz ve yeniden ve yeniden besleniyorsunuz.
Bu açıdan işte film tasarımı ve yönetimi bölümü tercih edilebilir. Hocam birebir de bilgiler almak tabii çok kıymetli. Tanıtım günlerini üniversite adayları tabii aileleriyle gelebilirler. Merak ettikleri soruları sizlere yöneltebilirler. Gerçekten bu süreci de iyi yönetmek lazım.
Tabii ve sadece hani tanıtım sürecinde biz buradayız, öğrenci arkadaşlarımızdan dolayı, ama bunun haricinde de her zaman için bizim iletişim kanallarımız, işte web sitemiz üzerinden, sosyal medya hesaplarımız üzerinden açık.
Bir soruları olduğunda bize ulaşmalarında hiçbir engel yok.
Biz de çok teşekkür ediyoruz hocam, bu değerli bilgileri bizlerle paylaştınız. Tecrübelerinizi bizlerle paylaştınız, zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de Doğru Seçim programımızın sonuna geldik. Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Film Tasarımı ve Yönetimi bölümünü daha da yakından tanıdık. Merak ettiğimiz sorulara cevaplar bulduk. Yarın yine aynı saatte farklı bir bölümle ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.